Bodrum'da zehirlenme sonucu yaşamını yitiren altı aylık Uraz Sandık ve ablası altı yaşındaki Karya Sandık son yolculuğuna uğurlandı. Ortakent'te yaşamını sürdüren İnci Sandık'la üç çocuğu çeşitli şikayetlerle hastaneye kaldırıldı. Zehirlendikleri anlaşılan aile Bodrum Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Ailenin en küçüğü altı aylık Uraz bebek, Bodrum Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Durumu ağır olan altı yaşındaki Karya Sandık, Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Anne ve oğlu Taha'nın Bodrum'daki tedavilerinin ardından sağlık durumu iyiye gitti. Karya Sandık yaşama tutunamadı. İki çocuğun ölümü ilçede büyük bir üzüntüye neden oldu. Uraz ve Karya Sandık için bugün Ortakent Köyiçi Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene baba Alp Sandık, anne İnci Sandık ve yakınlarıyla Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras ve çok sayıda kişi katıldı. Kılınan cenaze namazlarının ardından cenazeler gözyaşları arasında toprağa verildi. Ailenin yedikleri bir yiyecekten zehirlendikleri ifade edilirken, olay öncesinde evlerini ilaçlattığı ve zehirlenmenin bu yüzden de gerçekleşmiş olabileceği bildirildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.